Cimom bon Galatasaray Avrupanın fatihi Sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak aslan Cimom bon Galatasaray Avrupanın fatihi Sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa kupasını belki rüyada görür Bu armasını sizi yendik Tüm cihanda ultra aslan Arkamızda şampiyonluk bizim işimiz Bak şimdi sağda en büyük aslan Cimom bon Galatasaray orta saray ay, ay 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 cimbom galata saray ay, ay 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 cimbom galata ay, ay, ay. sarı kırmızı yanar meşale vallahi maşallah nefin ortasında alev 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 maşallah sarı kırmızı yanar meşale vallahi maşallah nefin ortasında alev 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 maşallah cimbom galata saray avrupa sarı kırmızı aslan Pes etmedi bak asla